Değerli Pusula Çağlayan ailesi merhaba. İçeriğime hoş geldiniz. Bugün size kaya koruğu toplayıp bunun turşusunun kurumayı öğretmek için bu içeriği çalıştırıyorum. Kaya korukları gördüğünüz gibi böyle kaya üzerlerinde çıkıyor. Karaburun'dayız şu anda. Karaburun'dan toplayacağız. Datça tarafının da çok meşhur olan bu kaya koruğu turşusu. Biz de bunu bir toplayıp deneyelim istedim. Birlikte bu içerikle bu turşuyu şey yapalım.
Çok değişik bir aroması var ya.
Değişik aromaları, lezzetleri tatmış olacağız. Bunları toplarken köklere zarar vermeyeceksiniz. Bir daha çıksın diye üzerinden alacaksınız.
Yani değişik kokuları, tatları sevenler için güzel.
Köküyle komple çıkartmayalım değerli takipçiler.
Bozcaada'da ben bir yerde buldum.
Değerli takipçiler, gördüğünüz gibi kayaların üzerinde bu kaya koruğu bol miktarda yetişmiş bu kayaların üzerinde.
Bunun yarısı kadar boylu. Sevinmiştim. O dedim bunlar ne güzeldi.
Değişik aromayı seven takipçiler için inanılmaz bir lezzet. Bunun turşusunu yapacağız. Deniz kenarlarında bulunuyor. Denizden uzaklaştığınız zaman bulamıyorsunuz bunu. Denize 5 metre kala kayalarda böyle gördüğünüz gibi bolca bulabiliyorsunuz. Evet değerli takipçiler, şimdi biliyorsunuz deniz kenarından güzelce toplamıştık bunları. Yıkadık bunları şimdi. Bu kaya koruklarını yıkadık değerli takipçiler. Tertemiz yaptık. Ayıkladık çöpünü şeyini. Bu şu anda kullanıma hazır. Şimdi kaya koruğundan bir turşu yapacağız. Kaya koruğu turşusu yapacağız değerli takipçiler. Ege kıyıları ve Akdeniz kıyılarında bolca bulunabilen bu kaya koruğu çok lezzetli, biraz böyle deniz börülcesini de andıran lezzete sahip. Böyle tuz ve iyot lezzeti kendinden doğal değerli takipçiler. Böyle Mayıs ayında çıkmış oluyor zaten. Haziran ayının sonuna doğru falan tahminim biter. Bu lezzetli turşuyu ve bir de salatasından da tarif edeceğim. Kesinlikle içeceklerinizin yanına meze de yapabilirsiniz. Evinizde güzel güzel tüketebilirsiniz de. Bu şahane lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok lezzetli buldum, denedim. Bu kaya koruğunu turşu yapmak için yıkadıktan sonra kaya koruğu ihtiyacımız var biliyorsunuz turşu kurmamız için. Sarımsağa ihtiyacımız var, şöyle bir iki diş. Yarım su bardağı zeytinyağına ihtiyacımız olacak değerli takipçiler. Bir su bardağı sirke, üzüm sirkesi tabi tercih ediliyor turşularda biliyorsunuz. 2 yemek kaşığı da kaya tuzuna ihtiyacımız var. Şimdi kaynamış suda şöyle bir 5-6 dakika gibi bir haşlama işlemi gerçekleştireceğiz. Turşu yaparken de, bunun salatasını yaparken de kaya koruğunu haşlamanız gerekiyor. Dolayısıyla ben şimdi bu haşlama işleminden sonra hem turşusunu kuracağız birlikte, hem de küçük bir tabağa böyle salatasını yapmayı da göstermiş olacağım size değerli takipçiler.
Bir 5-6 dakika bunu böyle haşlayacağız. Değerli takipçiler, 6 dakika oldu. Gördüğünüz gibi 6 dakikada haşladık. Daha fazlaya gerek yok, cıvımasın. Şimdi bu buzlu suya koyuyoruz. Buzlardan erittiğimiz soğuk su hazırladık. Şimdi kaynamadan çıkarttıklarımızı direkt soğuk suyun içine koyuyoruz değerli takipçiler. Kendini salmasın. Şimdi bundan hem salata hem turşu yapacağız. Bunun turşusunu gerçekleştirdikten sonra turşusundan da salata yapabiliyorsunuz. Şöyle bir limon suyu, biraz sarımsak istiyorsanız, biraz zeytinyağı ve tuzdan, hafif tuz. Tuzlu bir şey olduğu için bu bitki çok tuz yapmayın. Az bir şey lezzet için tuz. Bundan bir sos hazırlayın. Şimdi bu haşladığımızda küçük bir tava salata yapıp ayıracağız. Kalanından turşu yapacağız. Turşusu olduktan sonra da değerli takipçiler yine şey yapabiliyorsunuz. Turşusundan da salata elde edebiliyorsunuz. Şöyle soğuk sudan çıkartıp şöyle bir miktarını salata gerçekleştirelim. Şahane bir lezzeti var. Çiğ olarak pek tüketilmiyor. Alışkanlık olmadığı için herhalde sanırım. Ben çiğ de denedim. Yani böyle deniz börülcesini andırıyor. Tuz tadı geliyor. Hafif soda gibi böyle lezzet geliyor değerli takipçiler. Yani ben çok beğendim. Deniz börülcesini falan da çok seviyorum. Bu Akdeniz yöresine ait bitkiler gerçekten güzel. Arap saçıdır, şevketi bostandır. Şahane bitkiler var. Akdeniz lezzetleri gerçekten keyifli oluyor. Böyle Mayıs-Haziran aylarında kaya korukları denize yakın kıyılarda bulunduğu için denize 5 metreye kadar bulabiliyorsunuz. Kayaların yakınlarında yetişiyor deniz kenarlarında. Denizden biraz uzaklaştığınız zaman bulma şansınız olmuyor. Pazarlara çıkıyor. Akdeniz ve Ege kenarındaki pazarlarda bulabiliyorsunuz. Bilenler şey yapıyor. İnternet üzerinden de biraz araştırdığınızda göreceksiniz. Şimdi bu salata için şöyle döktük. Değerli takipçiler, bu hazırlamış olduğumuz bu sosu karıştırıyoruz böyle. Bu salatamızın üzerine gezdiriyoruz. Bunu bu şekilde tüketebiliyorsunuz. Şimdi ayrıyetten bir de bunun kavanozda turşusunu koyalım. Şimdi kavanozlarımızı şöyle hazırladık değerli takipçiler.
Şimdi soğuk suda dinlendirmiş olduğumuz bu kaya koruklarını şöyle şöyle azar azar kavanozumuzun içerisine yerleştirelim. Evet. Şimdi bir miktar koyduk değerli takipçiler. Şöyle biraz tuzumuzdan atalım. Sonra sirkemizden dökelim. Şöyle biraz zeytinyağı. Sonra kalan koruklarımızdan üzerine doldurmaya devam edelim. Kavanozumuzu kapattıktan sonra gölge bir yerde bekleteceğiz değerli takipçiler. Bir hafta içerisinde turşunuz hazır olacak. Şimdi yine şöyle tuzumuzdan biraz atalım. 2 yemek kaşığı kaya tuzu gerekiyor değerli takipçiler. Şöyle kalan sirkemizi de dökelim. Şöyle biraz içine lezzet versin diye sarımsak. Sevdiğiniz kadar. Ben böyle bir diş kadar atıyorum. Değerli takipçiler, şimdi kalan zeytinyağımızla üzerini hava almasın diye şöyle döküyoruz.
Evet. Sevgili takipçiler. Kavanozumuzu kapatıyoruz. Gölge bir yerde bir hafta bekletiyorsunuz. Bir hafta sonra bu güzel ve lezzetli kaya koruğu turşunuz hazır. Şimdi haşladıktan sonra biliyorsunuz salatasını da yapmıştık, limonlamıştık. Şöyle lezzetini de bir gözden geçirelim istiyorsanız birlikte. Hafif böyle kekik, dağ kekiği yerseniz o keskin aroma nasıl ağzınızda burukluk yaratıyor. Bunun bir benzeri de kaya koruğunda var. Şahane değerli takipçiler. Böyle çok güzel bir kekik şeyini andıran bir aroma ama tuz tadı ve deniz kenarı şey olduğu için tabii iyot lezzeti ve kokusu şahane. Böyle salata olarak da dediğim gibi içkilerinizin yanında meze de yapabilirsiniz. Sofralarınızda değişik bir Akdeniz salatası olarak tüketebilirsiniz. Turşu yapıp turşudan sonra turşudan da salata yapabiliyorsunuz değerli takipçiler. Vitamin değerleri çok değerli, çok yüksek. İnsan için çok faydalı, güzel bir şey. Ben aromatik şeylere çok açık olduğum için çok beğendim. Umarım siz de bu lezzetli kaya koruk salatasını ve turşusunu beğenirsiniz. Değerli takipçiler, bir hafta süre içerisinde kaya koruğu turşumuz oluyor demiştik. Evet, turşumuz oldu. Kavanozun yarısına kadar koyup o tarif ettiğim şekilde kurup üzerini zeytinyağıyla da kaplayabilirsiniz hava almasın diye. Ağzına kadar dolduracağız diye uğraşmanıza gerek yok. Ekstra su koymuyoruz çünkü değerli takipçiler. Ben biraz elimde fazla olduğu için kaya koruğu biraz fazla olduğuna bakmayın ama yine de güzel olmuş. Muhteşem kokuyor yine. Evet.
Evet, o kayalardaki iyot kokusu, bu kekikimsi aromatik lezzet ve değerli takipçiler, turşu olarak tabii olgunlaşmış olması, şahane bir turşu elde etmiş olduk. Gönül rahatlığıyla kaya koruğunuzu bu şekilde kurup bu lezzeti kesinlikle denemelisiniz, muhteşem. Benim gibi böyle değişik aromaları seven takipçiler için inanılmaz değişik bir tat. Dediğim gibi meze olarak veya yemeklerinizin yanına, et yemeklerinizin yanına şahane bir salata tarzında kullanma şansınız var. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Beğeni like'larınızla bizi coşturun. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Abone olmayan takipçilerimiz her zaman söylediğim gibi abone olması ricasıyla ve etrafına, çevresine, akrabasına, arkadaşına öneride bulunmasına, Pusula Çağlayan ailesine katılmasını sağlaması ricasıyla diyoruz. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Sağlıkla kalalım. Yeni lezzetli içeriklerde buluşmak dileğiyle diyerek sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan takipçileri.